Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yarış oyun
Yarış yapacağız.
Koşu yarışı.
oynayacağız. Koşu yarışı. Hadi şimdi Yiğit'le biz başlıyoruz.
Asya, sen banklarda oturabilirsin.
Hadi çocuklar. Asya sen de düşebilirsin. 1, 2, 3 başla.
Şu anlık Yiğit önde. Kuzey öne geçti ve Kuzey kazanmış bulunuyor.
Oraya gitmeden önce.
Ha tamam. O zaman o tarafa bakalım kim kazanacak yarışı. Kuzey kazandı.
Ben de.
Kuzey ile Asya yarışıyor.
1, 2, 3.
Bakalım kim kazanacak?
Evet, size kendimden bahsedeyim. Kendimin adı Yiğit. <laughs> Şaka şaka Yiğit. Ben kazandım.
Şimdi kim kazandı ben tam göremedim. Sen mi kazandın? O zaman <laughs> tamam.
Kamera kayıtlarına bakalım.
Şimdi 1, 2, 3.
Ve
Asya da burada. <laughs> Ben kazanacağım. Ben kazandım. Evet, galibiyet benim oldu arkadaşlar. Şimdi ben kazandım.
Şimdi de hala çekme oynuyorum.
Bu arada tanıtalım şu Kuzey, <laughs> Asya Çelik, Yiğit ve ben ve Kuzey.
Bu da düşen Asya. Ve bu da düşen Asya. <laughs>
<laughs>
Bir videoda düşmüştü. Bir videoda düşmüştü. Onu izleyin.
Vallahi çok komikti, izleyin.
Tamam, <laughs> bugünlük videomuz bu kadardı. <laughs> Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.
Hoşçakalın.
Güle güle.